Sevgili Oğlak burçları ve yükselen burcu Oğlaklar arkadaşlar, bu videoda Mayıs ayını konuşacağız sizlerle. Mayıs ayı oldukça önemli bir ay. E, neden böyle söylüyorum? Çünkü zaten siz de belki izlemişsinizdir, görmüşsünüzdür, okumuşsunuzdur. beş Mayıs'ta bir Akrep Burcu'nda bir e, dolunay, bir ay tutulması yaşayacağız. Şimdi bu tutulma için tabii e, çok fazla şey söyleniyor. Evet, biraz e, kötü sabit yıldızlarla böyle birleşimle biraz böyle kriz ve kaotik durumları ortaya çıkarabilecek, bol agresyon var içinde, bol öfke var. Öyle bir tutulmaya doğru ilerliyoruz. Ama bireysel bireysel hayatlarımıza baktığımızda aslında bu e, krizleri de biraz fırsata çevirebileceğimiz, eğer ne yaşadığımızı, başımıza neyin geldiğini ve ne yapmamız gerektiğini farkında olursak aslında e, bu tutulma o kadar da kötü bir tutulma olmadığını anlayacağız. Özellikle önümüzdeki aylarda, şimdi Mayıs ayında tabii tetiklenecek bu tutulma dereceleri. Yani Mayıs ayı, Temmuz ayı oldukça önemli aylar. Hatta Ağustos ayı da o şekilde. E, tetiklenecek dereceler de var ama e, şunu farkında olalım arkadaşlar. Bir buçuk senedir güney yönü Akrep Burcu'nda. Zaten bizim aslında takıntılı bir şekilde e, bırakamadığımız ya da böyle vazgeçmediğimiz, e, aslında bırakmamız gereken durumlar, şartlar, insanlar, e, bu tarz durumlar içerisinde olabiliriz. Hayatımızda yolunda gitmeyen, tıkandığımız, ilerlemediğimiz, bize hizmet etmeyen, yolumuza engel olan ama bunu fark etmediğimiz şeyler varsa, ki astrolojide bunlar için vardır aslında, farkındalığımızın yükselmesi için vardır arkadaşlar. E, hayatta kendimizi ve durduğumuz yeri fark edersek aslında ilerleyebiliyoruz. E, kendimizi anlayabiliyorsak, algılayabiliyorsak, e, bazen böyle geriye çekilip hayatta ne yaşadığımızı dışarıdan bir gözle izleyebiliyorsak aslında, işte o zaman astrolojinin çok kıymetini anlıyoruz. İşte Akrep Burcu'ndaki tutulma da işte bu kötü giden, aslında ilerlemeyen her ne varsa bunlarla ilgili bir nokta koymak üzere geliyor. E tabi bu biraz krizle gelecek, bu biraz problem ve sıkıntıyla gelecek ama akrebi e, biraz hatırlarsak eğer, e, önce karanlık sonra aydınlıktır akrep. O yüzden önce önce bir derin bir karanlığa girmemiz gerekecek ne yazık ki. Global olarak da böyle, ülkesel olarak da böyle, evet bireysel hayatlarımızda da biraz böyle olacak gibi görünüyor. E, o karanlığa girelim. Ondan sonra da işte o akrebin o aydınlık tarafını yaşamamız gerekiyor. Biraz besleneceğiz, anlayacağınız krizle besleneceğiz. Sonra aydınlık var. Şimdi e, sizin için bu ay tutulması on birinci ev te-, e, on birinci ev temaları için olacak arkadaşlar. Tabii on birinci ev temaları e, toplum önündeki duruşunuz, e, toplum önündeki bulunduğunuz yer, E, gruplar, topluluklar, sosyal çevreniz, kariyerden gelen getiriler. Tabii bu bütün bunların hepsi kötü olacak anlamına da gelmiyor. Yani e, belki de gerçekten bir e, iş fırsatı, kazancınızı artıracak, kariyerden gelen getirilerinizi artıracak bir takım fırsatlarla karşılaşabilirsiniz arkadaşlar. Ama bir şeyi sonlandırmak gerekiyor ya da belki de takıntılı bir şekilde size hizmet etmeyen bir topluluk içerisindesiniz ama oradan da bir türlü çıkamıyorsunuz. Bir grubun içerisindesiniz, bir arkadaş grubunun içindesiniz ama çıkamıyorsunuz oradan gibi. Artık bunların sonlanması gerekiyordur. Eğer siz bunu kendi isteğinizle yapmadığınız sürece evet sistem bunu, gökyüzü bunu bir şekilde arkadaşlar bir problem önünüze çıkartarak aslında bunu size sağlamış oluyor. Tabii burada fırsatlar da var dedik. Burada arkadaşlar hayattan daha keyif alacağınız, hani yönleneceğiniz yere bakarsak da hayattan daha keyif alacağınız bir alana doğru ilerlediğinizde aslında bu belki bir belki bir ilişki olabilir, belki bir hobinizi hayata geçirmek olabilir ya da çocuklarınızla ilgili bir gündem olabilir ya da bir çocuk yapma kararı olabilir gibi. Buralara yönlendiğinizde aslında bu krizden böyle bir tık daha hani e, uzaklaşabilirsiniz gibi görünüyor. on birinci ev temalarında tabii ki e, bir eylem olmalı, bir atılım olmalı. E, dolayısıyla hani her ne kadar güney yönü burada olsa da e, siz kariyerinizle ilgili, hayattaki hedeflerinizle ilgili, durduğunuz yerle ilgili aslında bir eyleme geçirmek isteyecek sizi sistem. Dolayısıyla bu hareketi sağlayabilirsiniz. Yani bu tutulma ile birlikte Ee, özellikle on beş Mayıs'tan sonra Merkür'de retro olduğu için on beş Mayıs'tan sonra sizi harekete geçirecek bazı fırsatlarla karşılaşma ihtimaliniz, potansiyeli oldukça yüksek. O yüzden hani direkt böyle kendinizi karartıp e, şey yapmayın. Hani modunuzu düşürecek şeyler yapmamanızı tavsiye ediyorum size. Şimdi güzel bir aşk gelebilir çünkü burada. Yani kuzey, şimdi beşinci evinizde bir stelyum var. Yani güneş orada, Uranüs orada, kuzey düğüm orada. Bir retro Merkür'ümüz var ki on beş Mayıs'tan sonra düz seyrine geçecek. Dolayısıyla hani oradaki e, hareketlilik, beşinci evdeki hareketlilik aslında sizin hayattan keyif almanızı sağlıyor. Yani son bir buçuk senedir bu şekilde. Orada size aşk, bir ilişki getirmiş olabilir. Hayattan keyif almanızı sağlayacak yeni bir uğraşınız, bir hobiniz olabilir. Sanatsal bir faaliyetinizi harekete geçirmiş olabilirsiniz. Ya da kendi yeteneklerinizi keşfetmiş, kendi değerlerinizi fark etmiş olabilirsiniz. Dolayısıyla aslında bir buçuk senedir aktif olan bir ev var. Şimdi bu evin karşısında bir dolunay yaşayacaksınız. Dolayısıyla akrebin o karanlık tarafına çok takılmadan aslında e, oradaki yaşayacağınız problemi ya da bir kaosu ya da atılım ya da eylemde bulunduğunuz bir şeyi aslında harekete geçmek için on beş Mayıs'tan sonra son derece ideal zamanlar. Buna böyle bakalım, pozitif de kalalım, olumlu tarafta kalalım arkadaşlar. Onun ondan beslenelim mutlaka e, bu ay tutulmasında.
Şimdi yıl e, ayın e, ikinci, ikinci yarısında da on altı Mayıs'ta zaten Jüpiter de bu alana geçecek. Boğa burcuna geçecek. Demek şimdi e, ikisini birleştirdiğimizde zaten Boğa'da bir stelyum var. on altı Mayıs'tan sonra Jüpiter'in de geçişiyle beraber evet hayatınızdaki keyif, eğlence, zevk, belki bir seyahat planınız, belki bir yeteneğinizi ortaya çıkarmak ki bu yetenek ilerleyen zamanlarda size e, belki ilerleyen yıllarda diyelim bir iş fırsatıyla geri dönebilir. Öyle de düşünü, düşünebiliriz. Dolayısıyla Jüpiter'in buraya geçişiyle birlikte çok güzel bir aşk ilişkisi, bir hobiniz, bir çocuk kararı ya da bir gerçekten bir çocuğunuz olabilir. Çocuğun, çocuğunuzun eğitim hayatıyla ilgili bir gelişme olabilir. Belki de bazı yatırımlar yaptınız, riskli yatırımlar yaptınız, onun ödülleri gelebilir. Her şekilde arkadaşlar bu kuzey düğüm Temmuz ayına kadar Boğa burcunda kalacak ve Jüpiter'le de birlikte aslında hareket etmiş olacak. Bunu unutmayalım. Jüpiter gökyüzünün en güzel gezegeni. Dolayısıyla burada size mutlaka bir ödül olacaktır. Mayıs ve Temmuz ayı arasındaki bu zamanı bu anlamda her türlü faaliyeti e, harekete geçirebilmeniz için son derece verimli bir ay. Ayın diğer e, tarafında da Venüs'ün Yengeç burcuna geçişi var ve Mars'ın da Aslan burcuna geçişi var. Demek ki aslında Venüs Yengeç sizin yedinci eviniz oluyor. Yani karşıt eviniz. Belki bir iş ortaklığı, iş partnerliği kurmak veya e, birlikte olduğunuz insan evlilikle ilgili aslında güzel bir takım gelişmeler, e, daha e, kendinizi mutlu hissedeceğiniz, birlikte beraber hareket edebileceğiniz ya da bir evlilik kararı alabilir, bir evlilik teklifi alabilirsiniz veya siz teklif edebilirsiniz. Ama burada böyle güzel e, duygusal anlamda sizi tatmin edecek, sizi besleyecek güzel gelişmeler var. Mars'ın Aslan geçişi de sekizinci evinize geçecek. Yine belki eşten gelen kaynaklarla bir efor sarf edebilirsiniz veya yine bir iş partnerliği, bir iş ortaklığı olabilir. E, ya da bir yatırım veya bir kredi başvurusu yaptınız, bunun olumlu sonuçlarıyla karşılaşabilirsiniz gibi. E, genel olarak ayın geneli aslında evet biraz zor bir ay aslında. Hani doğruyu söylemek gerekirse hepimiz için arkadaşlar bunu unutmayalım. E, ama e, doğru yerde kalırsak, yani doğru tarafta olursak, e, bunu ifade etmeye çalışıyorum her zaman. Pozitifte kalırsak ve bu yaşadığım e, benim hayatıma getirisi ya da götürüsü ne olacak şeklinde bir sağlıklı bir değerlendirme, akıllı mantıklı düşünüp sağlıklı bir değerlendirme yapabilirsek, zaman zaman kendimizi geriye çekip kendimizi dışarıdan izleyebilirsek, o farkındalığa ulaşabilirsek son derece verimli bir ay esasında. Bunu böyle değerlendirelim.
Evet, önümüzdeki hafta tekrar video çekeceğim. Bugün yirmi beş Nisan'da çekiyorum bu videoyu. Önümüzdeki hafta artık tutulmaya doğru gidiyoruz. Enerjileri çoktan başladı. Zaten bütün e, Koç'ta da bir tutulma yaşadık ve hepsi birbirine karışmış durumda şu an. Evet, gökyüzü acayip şekilde yoğun, enerjisi bol. Dolayısıyla bu enerjileri nasıl verimli kullanabiliriz? Hayatımıza nasıl entegre edebiliriz? Bunun peşine düşelim. Ee, önümüzdeki hafta tekrar görüşürüz. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basarsanız, bana destek olursanız, yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Bereketli bir tutulma sizinle olsun arkadaşlar.